Evet arkadaşlar. Burası Elazığ Harput. Harika, enfes. Gerçekten yazın, kışın dahi soğuk, çok soğuk olur ama nefes alacak, oksijen alacak o kadar mükemmel, gezip dinlenecek bir yer ki. Harput Kalesi burası. Yolu düşen herkes Harput'a uğrasın. İnan ki bana hak vereceksiniz bu güzelliği görünce. Mis, mis. Ama buradan ee, bir şeyler söylemek istiyorum. Biz insanlar neden güzel yerlere, gezdiğimiz her yerde elimizdeki çöpleri atıyoruz? Gerçekten anlamış değilim. Yapmayalım arkadaşlar. Çöplerimizi yerlere atmayalım. Buraya geziyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz, dinlenmeye geliyorsunuz. Ama çöpünüzü yerlere atmayı atıyorsunuz. Hiç hoş değil. Yapan arkadaşlar, bilinçli yapmıyorsunuz biliyorum. Ama buna biraz hassasiyet gösterelim. Yazık, günah. İşte burası da Elazığ. Bu Harput'tan Elazığ kuş bakışı bakabiliyoruz. Rüzgarın sesini hissediyorsunuzdur. Çok güzel. Sivrice Gölü de çok uzaktan gözüküyor. Şöyle göstereyim gençler size. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler.